İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar. Ee, ben telefonumu yanıma almamışım da bir telefon edebilir miyim?
Tabii edebilirsin. Sizin odadaki bozuk mu?
Evet.
İyi, yarın baktırırız.
Ee, ama aradığım kişinin buranın numarasını görmesini istemiyorum.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Evet. Kimsiniz?
Sen kimsin?
Ben. Zekkar. Sen Rüveyda mısın?
Aileme bundan sonra dokunmayacağına söz verirsen Zühre'yi almanı sağlarım.
Söz veriyorum. Söz veriyorum, ailenden kimseye dokunmayacağım.
Dinle o zaman beni.
Alo. Alo.
Teşekkür ederim. Ne geldin sen? Beni mi gözetliyorsun gizli gizli?
Yok, ben lavaboya kalkmıştım da göremeyince merak ettim. Kimi aradın?
Sana ne?
Rüveyda.
Abi.
Zühre, siz ne yapıyorsunuz burada?
Ee, musluk bozuktu da aşağı inip onu söyledik.
E, telefon etseydiniz. Ya ben sizi o kadar tembihliyorum dikkatli olun diye, bir de bu saatte dışarı çıkıyorsunuz.
Ettik telefon da gelmediler. Biz de ondan indik.
Tamam, yapacaklar mıymış?
Yapacaklar da geç oldu diye yarına kaldı.
İyi tamam. Hadi geçin odaya. Bir de bak bu saatte çıktığınızı görmeyeyim bir daha. Anladınız mı?
Tamam tamam, bir daha olmaz. Hadi Rüveyda yatalım artık.
İyi geceler abi.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler. Kapını kilitle.